Muhterem Hocam, bir sohbetinizde tevfik ilahi vifak ve ittifaka bağlıdır. Öyleyse birisi babamızı öldürmeye denk bir hata bile işlese affetmeli buyuruyorsunuz. Bu ufka nasıl erişiriz? Ulaşırız. Biraz evvel temas ettim. Vifak ve ittifak tevfik ilahinin Allah'ın muvaffak kılmasının en geçerli duasıdır. Kabe'nin etrafında altı ay dua edeceğinize Kardeşler arasında vifak ve ittifakı sağlayarak öyle bir duada bulunun. Cenab-ı Hakk'ın muvaffak kılmasını hemen ayağınızın ucunda, burnunuzun dibinde, gözünüzün önünde hazır bulacaksınız. Ondan daha güçlü bir dua yoktur. يَدُ اللّٰهِمْ عَلْ ya يَدُ اللّٰهِ Sünnetten ve Kur'an'dan mübarek nurlu beyanlarla ifade ediliyor. O bir seviye meselesidir. Ve insanımız bence o noktayı yakalama yolundadır. Yakalayacaktır Allah'ın nayet ve keremiyle. Ve dolayısıyla o tevfiki de elde edecektir. Ben unuttuğumu ifade edersem canlı sıkılmaz değil mi? Sonu neydi onun? Dimağım yoruldu. Evet, babamızı öldürme meselesi. Yani insanları dövenelsiz, Yunus ifadesiyle, sövenedilsiz ve gönlümüzü kırarlarsa gönülsüz olma, çağın insanlığının hususi bir şiarıdır ve şiarı olmalıdır. Bir kısım hadis-i şeriflerde Mesih-i ruh ahir zamanda ümmeti Muhammed'le ittifak edeceği, ona iktida edeceğine dair işaretler var. Nedir o? Düvene el kaldırmamak, sövene dil kullanmamak, gönlünüzü kırarlarsa şayet kırılmamak. Fakat bunlar şahsi haklardadır. Anma hakkı bahis mevzu olduğu bir yerde, milletin hukukuna tecavüz edildiği bir yerde, millet zarar gördüğü ve zayi edildiği bir yerde orada hoş görmek, bağışlamak bizi aşan mevzulardır. Bu açıdan bir tarafta kobralar, yılanlar, biri dişini gösteriyor, öbürünü kuyruğu, öbürü kuyruğunu dikmiş yürüyorsa şayet, orada biz o yılanı, o akrebi hoş göremeyiz. Onları hoş görmek, Hakları çiğnenen bir sürü hakları görmemezlikten gelme demektir. Sokulan o mazlumların, o mağdurların, o mahkumların hukukunun çiğnendiğini kale almama demektir. Bu en büyük bir haksızlıktır. Onun için nerede insan hoş görecek, nerede hoş görmeyecek bunu çok iyi belirlemesi lazımdır. Allah Resulü Sallallahu Aleyhi ve Sellem ifrat ve tefrit ortasında bu mevzuda en güzel örneklerin biricik kahramanıdır. Ayşe validemiz diyor ki Buhari ve Müslim'in kaydettiğine tespit ettiğine göre kendi haklarına tecavüz edildiği yerde dünya kadar hukuku çiğnenmiştir ki affederdi onu. Mesela sırtına yeni bir hırka bulmuş geçirmiştir. Biri gelir arkadan çeker bana ver derdi. Onu çıplak bırakırdı alırdı. Bu mesele katiyen onu üzmezdi. Biri gelir isterdi, verirdi. Bir daha isterdi, verirdi. O adam utanmadan, utanmadan derken bir sahabe hakkında utanmadan tabirini kullanmak beni utandıracak bir tabir olmalıdır ama başka bir ifade bulamadığımdan dolayı kullandığımdan Allah beni affetsin. Ona derdi ki bunu bana ver veya bana bir daha ver derdi. Allah derdi şu anda elimde kalmadı utanarak, gözlerini yere dikerek, tevcih buyurarak. Eğer önümüzdeki günlerde Allah bana bir şey ihsan ederse gel ben sana yine vereyim. Hazreti Ömer gibi birisi ayağa kalkar derdi ki istedi verdin istedi verdin istedi verdin bitince de vahitte bulundun. Böyle mi olmalı? Kendini çok üzüyorsun. Onun bu türlü müdahalesinden hoşnut olmaz hoşnut olmadığını gören Abdullah ibn Hüzafet Hüseyin'i ayağa fırlar ve şöyle der. Enfik ya Resulallah ve la tahşe min arş-ı iklala. İnfak et. Allah seni hangi hissi semahatla donatmışsa onun gereğini yerine getir. Arşı azimin sahibi seni zayi etmeyecektir. Memnun olur ve şöyle buyurur. Ve bihada ümirtu. İşte ben bununla emrolundum. Nerede kırılacağı, nerede darılacağı bellidir. Adam arkadan gelir cübbesini çeker. Babanın hakkından vermiyorsun ver hakkımı der. Bu söz peygambere söylenmez. Zannediyorum münasebetler açısından onunla münasebeti az olan insan bile az buçuk sahabilit tatmış bu insanın davranış itibarıyla bu kabaca davranışını nazar itibarı aldığı zaman doğrusu sana gönül koymamak mümkün değildir. Ve bunları hadislerde okurken arkadaşlarım şahit darıldığımı ifade ediyorum. içime doğru atıyorum. Yapmasaydınız bunu. O benim efendime seba bile eserken kalkülü gülberlerini dağıtmamak için itimam gösteriyor. Ne olurdu demeseydiniz bunu. Çok gönül koy koyuyorum size. Böyle kabaca davranılmasına rağmen döner, tebessüm eder. Der ki, böyle dedi bu. Ne istiyorsa verin onu. Ona. Bir başkası gelir hitap eder. Lafın en acısını yüzüne çalar. Ve sonra der ki yaptığım bu taksim adilane olmadı. Adaletli davran der. Ve üzülerek, teessür içinde, içi yanarak. Men yadil izalem adil. Eğer ben de adaletle davranmasam kim adil davranır ki buyurur. Hz. Ömer dani adri bunu münafık. Şu münafıkın kellesini alayım ya Resulallah deyince bırakın der Allah Resulü sallallahu Şahsına ait hukukun böyle ayaklar altına alması meselesinde onun müsamaha anlayışı tıpkı atmosfer gibidir. En sert meteorlar bile çarpar, ışık haline gelir, size donanma geceleri yaşatır. Başınıza gelip çarpmaz. Fakat umumun hukuku çiğnendiği bir yerde, ihkakı hakkın ve adaletin bahis mevzu olduğu yerde, yine o Buhari Müslim'in rivayet ettiği hadislerde Ayşe Validemiz der ki, Küklemiş bir arslana döner. İhkaka hak edeceği ana kadar onu dindirmek mümkün değildi. Adeta mamalar halini alırdı. Yakardı etrafına gelen her şeyi. İşte bu iki şeyi birbirine karıştırmamak lazım. Birileri hoşgörü derken akrepleri yılanları da alacak aynı yatakta yatacağız. Hayır yanlıştır o. Belki bir yerde bu mesele tahrif edilerek yanlış yorumlanarak bize ait haklarda hiç fedakarlıkta bulunmayalım, hiç hoş görmeyelim. Umuma ait hak çiğnendiği de de kale almayalım. Bu da meseleye tamamen ters tarafından yaklaşma demektir. Doğrusu, ifrata ve tefrite girmeden, umumi hukuk söz konusu olduğu yerde, ammeye ait haklar çiğnendiği yerde, Allah'a ait hak çiğnendiği yerde, orada arsan kesilme, hukukun amir bulunduğu hususları ikam etmek için elden gelen her şeyi yapma ama diğer taraftan bize ilişmişler, bize dokunmuşlar, bizi incitmişler, rencide etmişler. Helal olsun. Çünkü bunlar aynı zamanda akidet adına bir yatırımdır. Bunu da feyna katun bir misli ma ukibtun bi ve alin sabartum lehu sabirin. Size yaptıkları kötülük ölçüsünde eğer ille de mukabele yapmak istiyorsanız ki çağın mütefekkiri ona mukabeleyi bil misil kaideyi zalimanesi der. Yani o da zalimce bir kaide. İsterseniz aynı ile mukabele edersiniz. İsterseniz buna İslam hukukundaki adıyla kısas diyebilirsiniz. Bir tokat vurduysa bir tokat vurursunuz. Ama ve le in sabartum lehu sabirin. Dişinizi sıkar, hale almaz, sadrınıza sinenize çeker ve ben bundan daha eşeddine dahi katlanmaya kararlıyım derseniz bu sizin için daha hayırlıdır demek suretiyle size daha yüksek ufuklar gösteriyor. Evet biz yüksek ufuklara kilitlenmiş bir cemaatiz. Dövene sövenedilsiz, sövene dilsiz rencide ederlerse gönülsüz olmaya kararlı ve mübarek toplumu Türk toplumu mübarek bir toplumdur. Tarihte defaatle önemli vazifeler, misyonlara eda etmiştir. Bundan sonra da kök eda edince sürgünlerde eda eder. Eda edeceğine inanıyoruz. Hele ülkemizin böyle rampada, rıhtımda, bir meydanda, bir alanda, uçakla veya bir gemiyle büyüklüğe, büyüklüğe açılma mevsimini yaşadığı bir dönemde hafizanallah Allah birbirimize düşmek, birbirimizle uğraşmak, taarruzların, tesakutların ağında birbirimizin gücünü, kuvvetini nötri etmek bu, bu millete karşı en büyük vefasızlıktır. Biz vefa ile hareket etmeye çalışacağız. Siz Türkiye'nin pek çok yerinden gelmiş bir vefa cemaatisiniz inşallah. Asya'ya o vefa hissiyle açıldığınız, Pasifik'e o vefa hissiyle, Balkanlara o vefa hissiyle, Avrupa'ya o vefa hissiyle açıldığınız, kendi kültürünüzü, kendi medeniyet telakkenizi yeniden mayalanan oluşma süreci yaşayan dünyanın içine katmak suretiyle geleceğin dünyasını sizin de içinde yaşayabileceğiniz bir dünya haline getirme gayretini sarf ettiğiniz bu günlerde içinde olmadığınız bir dünyanın yabancılığını çekersiniz. Duygunuzdan, düşüncenizden o dünyada mayalanan, oluşan dünyada bir şey yoksa yabancılığını çekersiniz. Onlar da sizi yabancı kabul eder. 300 seneden beri o yabancılığı acı acı yudumladığınız gibi. Ama bir şans doğmuştur sizin için. Bir ikbal yıldızı tülü etmiştir. Gurbet gurub etmeye başlamış ve aynı zamanda üns tülü etmeye başlamıştır. Artık her ufukta bir yönüyle bir ünsiyet, bir üns güneş gibi doğuyor. Böyle bir dönemde ikbalimizi idbar etmeyelim inşallah. Yollar büyüklüğe doğru açılmışken yürüyelim. Ve milletimizi gelecek adına mutlu edelim. Siz zaten o yoldasınız. Ben de yolun adak ve erkanına dair o derme çatma ifadelerimle hislerimi ifade etmeye çalıştım. Allah inayetini üzerinizden eksik etmesin. Bermurad olan üç asırlık namurad olanları sizleri bermurad eylesin inşallahü teala bu milletin ihbal yıldızının tülüğünü sizlerle gerçekleştirsin. Ülkemizi halk ve devlet bütünlüğüne ulaştırsın. Başkalarının aleti ve ifali karşısında yanlışlıklara düşmekten, sürüklenmekten bizi muhafaza buyursun. Allah inayetini üzerinizden eksik etmesin ve mübarek Ramazan-ı Şerif'inizi mübarek eylesin. Esas benim hakkımdı. Gelip değişik Kars'ta, Ardahan'da, Erzurum'da, Erzincan'da bilebildiğim kadarıyla Diyarbakır'da, Gaziantep'te, Adıyaman'da sizi ziyaret etmek benim hakkımdı. Vaktim yok demem size karşı yakışıksız bir mazerettir. Ben Akif'in bir yerde dediği gibi sağında veya solunda ışık yoksa halk etmelisin halk. Ey elleri boynunda adam kalk dediği gibi halk elimizden gelmez o sahibine ait. Haliki hallaka aleme ait. Ama bir ışık icat etme, inşa etme eğer becerebilirsek bunu ben sağımda, solumda, önümde veya arkamda o ışığı, o imkanı bulup sizi ziyaret etmem hatta sizin elinizi öpmem sizi kucaklamam sizi hizmetinizin başında alkışlamam icap ederdi bir kardeşiniz olarak zahmet buyurdunuz buraya kadar geldiniz Rabbim bana fırsat ve imkan verirse ben de bu ziyareti inşallah sizi ziyaret etmek suretiyle yenilerim o borcu yerine getiririm inşallahü teala eğer dünyada Rabbim buna muvaffak kılmazsa dünya gelip geçici bir handır. Nereye gittiğimiz bellidir. Ötede insanlığın iftihar tablosunun lüva Hamd sancağı altında hep beraber böyle toplanır. Birbirimize tebessüm yağdırırız. Tarihimize tebessüm ederiz. O kanepeler mi bilemiyorum. Koltuklar mı bilemiyorum. Yoksa yemyeşil, masmavi yamaçlar mı bilemiyorum. Orada oturur, birbirimize bakar, dünyevi maceraları tatlı tatlı müzakere eder. Adeta birbirimizle burada gördüğümüz, tuttuğumuz şeyleri sevgi haline gelmiş, sivinç haline gelmiş, sürur haline gelmiş, paylaşırız. Allah milletçe şimdilik 60 küsür milyon, yakın gelecekte 90 milyon. Birleşeceği dünyalarla birkaç yüz milyon milletimizi inşallah bunca idvardan sonra böyle bir ikballe şereflendirsin, sizleri de payidar eylesin.